Hayırlı yayınlar, sağ olun, teşekkürler. Hocam kolajen kremi harika. Çok etkili. Elinize, emeğinize sağlık. Aa, kullanmış. Vay, şeyde var zaten, internette var. Hocam kolajen kremi harika, çok etkili. Elinize, emeğinize sağlık demiş. Kolajen kremi. Kolajen tip bir, tip iki, tip üç artı Q enzimi içerir artı. Oo, burada çok şey var. Hepsini okuyamam. Ee, kolajen kremine bakalım neler varmış. Nerede bu hacı abi? Hmm. Sayılmayacak kadar çok kolajen kremi. Evet. Kolajen kreminin birleşiminde Prunus, Prunus amygdalus oleus <laughs> badem yağı var. Badem yağı var. Efendim, e, hibiskus ekstraktı, hamamelis ekstraktı, zeytin yaprağı ekstraktı, kurkuma longa yani zerdeçal ekstraktı, Hypericum perforatum yani sarı kantaron ekstraktı, tokoferol, E vitamini, alantoin, alantoin kemiğe kadar işler. Her türlü cilt hastalıklarında çok çok önemli. Helianthus annuus oil'ü, ayçiçeği yağı vesaire vesaire daha sayılmayacak kadar vitamin, mineral, enzim, kolajen tip bir, tip iki, tip üç vesaire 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 artı koenzim içerir vesaire vesaire. Evet, mükemmel cilt için.